Otuz beşinci Si düzenlenen geleneksel kültür etkinlikleri kapsamında Kültür Park'ta Manav Yörük Muhacir Türkmen Boyları Federasyonu çadırının önünde düzenlenen etkinlikte, tarihi sekiz yüz yıllık olan eski ismi Muzar olan Gündüzlü köyünde oynanan ve orijinal olan çiftetelli oyununu köyün sakinlerinden Mustafa Kurt ve oğlu Hasan Kurt mükemmel icra ettiler. İki kişi bazen de dört kişi oynanan çiftetelli oyunu yıllara meydan okuyor ve hayranlıkla izleniyor. Seyircilerden büyük alkış alan bu çiftetelli oyununu sergileyen Hasan Kurt köy düğünlerinde oynanan çiftetelliyi baba oğul burada da oynadıklarını söyledi.